Hem milli takımda hem Galatasaray'da çok iyi bir başlangıç yapmıştı. Maalesef şanssız sakatlıklar yaşadı. İnşallah bundan sonraki süreçte böyle sakatlıklar yaşamaz. Emre Akbaba'nın da tabii ki Galatasaray Kulübü büyük bir kulüp. Yeniden bir çıkış yapması lazım. Emre Akbaba da bu sene inşallah burada o çıkışı yeniden yakalayacak ve kulübüne iyi bir şekilde döneceğine inanıyoruz. Hem burada da yine milli takıma yükseleceğini ve hem Galatasaray Kulübü'nde iyi bir şekilde döneceğine inanıyoruz. Ben Emre'ye teşekkür ediyorum. Yeniden Alanyaspor Kulübü'nü seçtiği için.
Fatih Hocam'dan da izin istedim. O da sağ olsun tekrar buraya gelip bir çıkış yakalamam için bana izin verdi. Ona da teşekkür ediyorum. Bu sezon tekrar kendimi gösterip bol maç oynayıp o şekilde ritmi bulup tekrar çıkış yakalamak istiyorum. Bunda da Alanyaspor en doğru adres olacağını düşündüm. Çünkü burayı gerçekten çok benimsiyorum ve burada kendimi çok rahat hissediyorum. İnşallah yani çok güzel bir sezon geçiririz. Takımla birlikte çok kaliteli oyuncular var ve sezonu çok iyi yerde bitiririz. Yani bu sezonda zaten yeni sözleşme imzaladım aslında. Tabii ki sezon başı bir Covid dönemi geçirdim. O biraz beni geriye attı. Aslında hedefim kalıcı olmaktı ama bu sene çok da transfer oldu Galatasaray'da. Yani oynamak istediğim için böyle bir karar aldım. Sonuçta yine orada kalabilirdim. Ama daha fazla oynamayı tercih ettim. Daha fazla süre almak istedim. O yüzden şimdi de buraya kiralık geldim. O yüzden hedefim burada iyi oynayıp tekrar geri dönmek. Sonrasını tabii ki bilemeyiz kariyerimizde. Tekrar Alanyaspor'la yollarımız kesişir mi? Kesişebilir.
Tamam.
Bir de ben alayım Emre'cim. Geç abi. Pardon.